Herkese merhabalar, ben Dilek Şendur. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Evet, bugün sizlere etkili bir maske tarifi vereceğim. Uygulama olarak göstereceğim her zamanki gibi ama uygulamaya geçmeden önce sizin biraz bilinçli tüketici olmanız açısından faydalarından bahsetmek istiyorum. Ve neden bu maskeyi yapmalıyız ve hangi cilt tipleri bu maskeyi yapmalı, bunlarla alakalı sizi biraz bilgilendirmek istiyorum. Çünkü her maskeyi yüzümüze sürmememiz gerekiyor. Eğer lekeli bir cildiniz varsa, gözenek sıkıntınız varsa, gözenekleriniz büyükse ve cansız mat bir cildiniz varsa, bunlardan şikayetçiyseniz bu maskeyi kesinlikle tavsiye ediyorum. Ama haftada en az 3 kere yapmanız gerekiyor. 2 kere değil bakın, 3 kere bunu yüzünüze sürdükten sonra faydasını göreceksiniz. Çünkü bu gibi maskeleri düzenli olarak yaptığınız zaman faydasını görüyorsunuz. Ve doğal bir maske içeriği olduğu için hiçbir şekilde yan etkisi yok. Hiçbir şekilde alerjik reaksiyon da görmezsiniz. Bunun da bilgisini vermek istiyorum sizlere. Ve hemen maske tarifime geçmek istiyorum. Ama geçmeden önce tabii ki yüzümüzün temiz olduğundan emin olmamız gerekiyor. Ben öncesinde yüzümü temizlemiştim. Hiçbir şekilde makyaj olmayacak yüzünüzde. Bende sadece bir ruj ve maskara var şu anda. Cildim temiz. Temiz cilde de uygulamanız gerekiyor. Ve hemen maske tarifime geçiyorum. Evet, maskem için gerekli malzemelerim pirinç unu, bal ve sütten oluşmakta. Hepimizin evlerinde bulunan malzemeler bunlar ve doğal içerikli malzemeler. Pirinç ununun renk pigmentasyonunu bastırma etkisi var ve lekelerinizi açıp renk eşitsizliğini düzenleyici etkisinden yararlanacağız burada. Cildinizi sıkılaştırıyor, gözeneklerinizi sıkılaştırıyor. Balı da burada antiseptik özelliğinden, işte sivilceli cildiniz varsa sivilceleri bastırma açısından ve nemlendirme açısından cildinizi bu etkisinden yararlanacağım. Sütün içinde de laktik asit var. Laktik asit de cildi canlandırma, peeling etkisi yaratacak. Sütü de burada bu şekilde kullanmak istiyorum. Evet, pirinç unumla sütümü karıştıracağım. Bir tatlı kaşığı kadar pirinç unu aldım kasemin içine. Evet, 3 tatlı kaşığı da sütle karıştırıyorum pirinç unumu. Bu şekilde bir kıvam alacak. Ve balla karıştırınca biraz daha akışkan bir kıvam oluyor. Bir tatlı kaşığı kadar da bir tatlı kaşığına yakın bal kullanıyorum. Karıştırınca biraz daha akışkan bir hal alacak şimdi. Gayet basit bir yapılışı var. Birçok maske gibi. Evet, şimdi bunu yüzüme fırça yardımıyla uygulayacağım. Maskem hazır.
Evet. Alından başladım. Çok da güzel kokuyor pirinç unu. Bebek maması gibi. Göz altlarınızı uygulayabilirsiniz. Bu maskenin özelliği, birçok maske uygulanmaz ama bunu uygulayabilirsiniz gönül rahatlığıyla. Cildiniz gerilmeye başlayacak maske kurudukça. O yüzden bu maskeyi boynunuza da lütfen uygulayın. Birçok maskeyi boynunuza uygulayın. Boyun da kesinlikle bakım isteyen bir yer. Çünkü yaşımızı boyundan belli ediyoruz. Aslında boyun biraz daha erken kırışıyor yüze göre. O yüzden mutlaka maskelerinizi, kremlerinizi her zaman boynunuza uygulayın. Evet, yüzüme 20 dakika bekleteceğim bu maskeyi. Düzenli olarak haftada 3 kere demiştim. Ve renginizin açıldığını göreceksiniz zaten. Ciltteki lekelerinizi azaltacak. Renk pigmentasyonunu bastıran bir maske bu. Evet, kesinlikle birçok cilt tipi uygulayabilir. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Yüzümde bekleteceğim. 20 dakika ılık suyla yıkayacağım. Kremimi uygulayacağım yüzüme. İsterseniz kesinlikle zaten faktörlü bir krem, güneş koruyucu faktörlü bir krem uygulamanız gerekiyor. Çünkü bu rengi açtığı için maske daha sonrasında leke oluşumu olabilir tekrardan eğer cildinizi korumazsanız ve lekeye meyilli bir cildiniz varsa kesinlikle güneş koruyucu kullanın bu maskeden sonra. Gündüz her zaman 50 faktörlü bir krem uygulamanız gerekiyor. Bu şekilde inşallah videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Evde kalın, zinde kalın, sağlıklı kalın. Kesinlikle kendinize bakın, cildinize bakın ve hoşça kalın.